Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Find the Markers oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kapıdan içeri girelim. Şurada ne buluruz? Şu. Şunu bulduk. Şunu da bulduk. Lan bul. Evet, bunu da bulduk. <laughs> Bunun yukarısında bir şey vardı arkadaşlar. Bunu arkadaşlar üstünde neden nasıl kalkacağız lan bunun üstüne? Anlamadım oğlum. Nasıl kalkacağız bunun üstüne? Hayır Allah. Anlamıyorum ya. Buradan kalkabiliriz. Dur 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 dur. Lan. Lan. Lan lan. Çıkamıyorum. Reset mi çekeyim arkadaşlar? Reset çekelim. Geberdik ya. Arkadaşlar şu var ya, şu ne? Oo, parmak ya. Oo, bütün bunlar ya burada. Anlamıyorum ya. Buradan nereye gideceğiz şimdi ya? Burası neresi oğlum? Reset çekelim mi yine bir? Şu ne? Lan bunu görmemiş miyim ya? Lan suyun içinde olacak ya. Lan şu zaten. Allah'ım bu ne ya? Şunu da alalım biz. Bunlar ne yapıyorlar bu? Allah'ım beceriksiz. Kalk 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 kalk. Lan çok suda kalmak kötü bir şey. Hop. Kaç işte bu. Lan sen nesin lan? Gel lan buraya. Arkadaşlar aldı. Basit plate diyor. Hani şimdi gördüğünüz gibi şurada.
Anlamıyorum, bu ne ya? Ne güzel şarkısı varmış lan. Azaltıyorum ben onu. Çok hoş. Uf. Biraz verelim değil mi? Yani lan? Bu nereden çıktı lan? Ödüm koptu lan. Senin kafan ezerim. Senin kafan ezerim. Şuna bak ya. Burası lan. Nasıl gideceğim ben buraya? Hayda. Buradan mı gideceğiz? Lan. Burası şeker dünyası. Yes. Buldum. King Yard mı ne mi ya? Ne güzel kalkıyorum lan ben. Hayda. Şom ağzımı açtım. Lan! Benim asabımı bozmayın. Lan! Ne yapıyorum ya? Ya. Ağlıyorum hocam. Nasıl oluyor lan bu? Ben nasıl yapamıyorum bunu hocam? Hayır lan. Lan düşeceğim. Hayda. Neyse gidelim biz. Sıkıldım oğlum. Burası? Oo! Kafam. Anne kafam gitti anne. Aa! Lan ne oluyor? Kafam. Oo! Lan ne vuruyor kafam? 5000 yere değdi lan. Ne vuruyor? Aa, yavaş. Aa! Allah belanı versin lan senin. Aa! Ah, ne yaptın sen? Aa! Lan oturdum masanın üstüne. Terbiyesiz. Gel lan buraya. Seni sana yapacağım. Aa! Ulan. Seni pis güne koyarım lan. Aa! Son atlayışımı yapıp gidiyorum. Seni pis güne koyarım lan. Aa! Allah belanı versin.
Yani anlamıyorum, sen neredesin? Dur lan. Şurada bir yer varmış. Şuraya ben de bakalım. Lan. Lan. Şurada şeker şeyi evi varmış. Lan ben son lan hiç hiç. Benim aklım gitmiş ya. Benim aklım gitmiş. Ya düştüm ya. Bunu al lan beceriksiz. Bir şey anlamıyor zaten. Bu ne yapıyor lan? Ağaca mı çıkıyor lan? Çıkamazsın. Bak şimdi ben çıkacağım. Al. Ha ha ha. Ağlayın lan. Şuradan şuraya tutalım bunu. Lan. Hay. Yazdım lan ben. Ben yazmadım lan. <laughs> Oha. Yok ama. Can you please mi lan? Please mi lan? Lan bunu görmemişim ya. Allah belanı versin oğlum. Ama bak ya. Kaç tane oluyor? 6 7 8. Lan 8 ne ya? Ben 10 tane istiyordum ama. Dur lan. Dur dur. Burada var da. Arkadaşlar 10 yapacağım hadi. Hadi. 10. Neredesin lan? Neredesin lan? Hadi. Kalk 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 kalk. Çabuk. Allah belanı versin, kalk diyorum. Ah. Hayır. Kalk. Kalk lan çabuk. Hayır. Bulamadım. Çabuk lan. Çabuk. Aldım, yes. Marshmallow marker. Evet arkadaşlar, bugün oldu bu kadar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.